İyi akşamlar sevgili takipçilerim. Ee, bugün gene heyecanlı bir video çekeceğiz sizlerle. Konumuz kötü giden ilişkiler. Retro mu yapıyor, Mars mı geliyor, Merkür mü vuruyor, ne oluyorsa anacığım bütün ilişkiler bitiyor. Biten bitene, ayrılan ayrılana. Tabii ki ünlüler dünyasında da e, sular durulmuyor. Kimi ayrılıyor, kimisi e, biten ilişkisine yeniden başlıyor. Üzüldüklerim var, e, beklediklerim var ilişkiler üzerine. Bir sohbet gerçekleştireceğiz. Haydi o zaman kahvenizi alıyorsunuz, çayınızı alıyorsunuz. Bu soğuk kış gecesinde e, tatlı tatlı sohbet ediyoruz. Ben de kendime bir kahve yapıyorum. Mutfakta olduğum için mutfakta ne olur? Çay olur, kahve olur. Evet, sohbet daha tatlı olur değil mi kahveyle? Ay şekeri bıraktım ya, çok mutluyum arkadaşlar. Artık ne çaya, ne kahveye, ne de başka bir şeye. Asla şeker kullanmıyor. Evet arkadaşlar, ilişkiler üzerine gerçekleştireceğimiz sohbetimiz başlıyor. Çok üzüldüklerimden birisi e, Petek Dinçöz, Serkan Kadıoğlu ayrılığı. Biliyorsun çocukları da vardı, ne bileyim bir evlatları vardı, oğulları vardı. Eminim zor olmuştur bu ayrılık. E, ben Petek Dinçöz'ü seviyorum ve beğeniyorum. Yani o da zorlu süreçlerden geçti. Kendime de benzetiyorum bazı konularda Petek Dinçöz'ün yaşadıklarını. E, biliyorsunuz Can Tanrıyar'la çok sıkıntılı bir ilişki yaşamıştı. E, ondan çok çekti. İmdat diyordu, beni kurtarın bu adamdan diye ağladığı günleri hatırlıyorum. E, sığındığı liman, e, ne bileyim işte bu zorlu hayatın içinden kanatlarını alınca doğru bir insandı bence e, Serkan Kadıoğlu. İç yüzünü bilemeyiz. Niye anlaşamadılar, niye bitirdiler bilemeyiz ama e, iki bin yirmi iki yılı onlar için iyi geçmedi. Ben Petek Dinçöz'ü takip ediyorum arkadaşlar. Çok da güzel paylaşımlar yapıyordu. Şundan birkaç ay öncesine kadar Kocişkom beni seviyor musun? O çok seviyorum diyor. Yani ne bileyim böyle mutlu mutlu e, Instagram e, videoları atıyordu. Ne oldu da birden bu ilişki bitti? Gerçekten bilmiyorum ama işin içinde çocuk varsa üzücü. Çocuk olan ilişkilerin bittiği zaman üzülüyorum. Hani çocuk olmasa zaten evlilikte saçma bir şey bence. Yani eğer e, her şey bir imzadan ibaret değil. Evliliği çocuk güzelleştiriyor. Çocuk varsa eğer birazcık tabii ki e, üzücü bir durum. Çünkü e, bir çiftin ayrılması sadece onları değil çocuklarını da etkiliyor. O yüzden üzüldüklerimden birisi Petek, Pet, Petenk. <laughs> <laughs> Kız bu ara bir peletek, peltekleştim böyle. Telefonda da öyle konuşurken epepe üpepe. Ne oluyor ya, bir frekans mı yüklüyorlar? Bir arkadaşım vardı. Her şeyi frekanslara bağlardı. Duyuyor musun kulaklarım çınlıyor diyerekten. Ya da ne bileyim işte sürekli frekanslarla ilgili bir şeyler söylerdi. Ay bazen hak veriyorum kadına. Epepe üpepe oluyorum durduk yere. Ee, Ebru Şallı da ayrılıyormuş ee, Uğur Akkuş'tan. Acaba adama piyango mu çıktı? O yüzden mi ayrılıyor? Yani olabilir mi? <laughs> Sonrasında Hamdi Alkan, Selen Görgüzel. Bak! Kız bu iki bin yirmi iki herkese bir uğursuz geldi. Ayrılan ayrılana. Ee, sonrasında e, biliyorsunuz şey de ayrılmıştı. Sinan Akçıl. Ondan sonra Burcu Kıratlı ayrılı. iki bin yirmi ikiye girdik. Herkes bir ayrılıyor anacığım. Bir de böyle hani barışıp küsenler var. Onların içinde o sallantıda olanlar var. Alişan'la Buse Varol ilişkisi. E, sonrasında bu Hadise'yle e, Kaan Yıldırım ilişkisi. Bunların da çünkü biliyorsunuz bu icralar micralar o adamın başı yani bir türlü sıkıntıdan kurtulmuyor. Bu ilişkiler biraz çetrefilli. Paşacığım video çekmemi mi beklemiştiniz? Ay pardon, pardon şeker kutum kampanyam. Şu paşama bir kapıyı açayım. Çok soğuk aşkım. Çabuk git, ne işin varsa hallet. Hadi oğlum. Hadi anneciğim. Hallet. Evet arkadaşlar biliyorsunuz. Ee, ayrılanlar e, cephesi böyle. E, ilişkiler bitiyor maalesef. Sürekliliği e, olmuyor. Sanatçıysan ya da göz önündeysen, herkese de sanatçı demeyelim. Şimdi yanlış anlayacaklar. İlişkileri yürütmek biraz zor oluyor arkadaşlar. Çünkü göz önündeki insanların egoları, beklentileri yüksek oluyor. Ben Ebru Şallı ilişkisinin e, Uğur Akkuş muydu? Beyefendinin ekonomik durumunun kötü olmasına ve de e, mali anlamda sıkıntılar yaşamasına bağlıyorum. Petek Dinçöz için de bazıları öyle söylüyor ama ben Petek Dinçöz'ün e, Serkan Kadıoğlu'yu bir kurtuluş olarak gördüğünü, ki öyle görmese çocuk yapmazdı. Bu çetrefilli, alengirli dünyadan onunla kendini yeniden bir çek edeceğini düşünmüştü ki iş kadınlığına da soyundu. Çok güzel işte bir güzellik, beauty güzellik, e, Petek Dinçöz beauty falan açtı. Ama yürütemediler. Üzücü bir durum. Ee, tekrar şu kapıyı kapatacağım. Ay bu kış da bitmedi arkadaşlar. Kabus. Donanze. Donanze bayılanze. Kapıyı açtım. Buz gibi bir hava. Ee, ne diyeceksiniz? Karlar, kıyametler. Ay Nisan'a gireceğiz. Bir türlü yaz gelmedi gördüğünüz gibi. <laughs> İstanbul kar içinde. Bugün biraz köpeğimi gezdireyim diye dışarı çıktım. Donanze. Donanze bayılanze arkadaşlar, buz gibi. Özledim sıcak havaları. Ben kışı da severim aslında, karı severim ama yani işte böyle ne bileyim çok soğuk, kar, yollar kapanıyor, bir yere gidemiyorsun, eve hapsoluyorsun. Kötü bir durum ama yapacak da bir şey yok. Ee, kış son e, kazıklarını atıyor bize. En azından diyorum kış olsun ki yazın da bir sefer su sıkıntısı var biliyorsunuz. Başlıyor felaket tellalları, barajda yüzde yirmi seviyesine indi, İstanbul susuz kalabilir falan diye haberler oluyor. En azından bereket olsun, bolluk olsun, bol bol da kar yağdı. Yazı bari rahat geçirelim diyorum arkadaşlar. Bir de çok enteresan biliyorsunuz bir önceki videom Yıldız Tilbe ile alakalıydı. Yıldız Tilbe'nin sokak hayvanlarıyla ilgili, özellikle köpeklerle ilgili işte gebersin, zehirleyin falan gibi açıklamaları çok tepki çekmişti. Ben de buna dair bir video çekmiştim. Bazı yorumlar aldım. Yanlış anlaşıldı. İşte aslında öyle demek istemedi de işte çocuklar öldürüldü de o yüzden sinirlendi de söyledi de carttır da curttur da. Kardeşim üç dört milyon takipçisi olan bir kadının öyle ağzına geleni oturduğu yerden evinde sohbet eder gibi söyleme lüksü olamaz. O zaman kendini düzgün ifade etsin. Hemen Bülent Ersoy sahip çıkmış. Bülent Ersoy demiş ki ay işte Yıldız Tilbe işte kedi besliyor da ne bekliyorsunuz sırtında cesetlerle dolaşan bir kadının da e, Yıldız Tilbe'ye sahip çıkması. Ben Yıldız Tilbe'yi çok severim bu arada. Bakın vurun abalıya yapmayı asla sevmem. Ama bir insan hata yapıyorsa da onu sahiplenmem. Bülent Ersoy birisi iyi bir şey yapsın hayatta oralı olmaz. Birisi kötü bir şey yapsın gider sahiplenir. Ya bunun sahiplenilecek, bunun savunulacak bir yanı mı var? Dilin kemiği yok tabii ki, ağızdan her şey çıkabilir ama diyebilirdin ki hükümete sesleniyorum, yetkililere sesleniyorum. İşte so- sokaktaki hayvanlar bir, bir şekilde e, canlılar e, zarar verebiliyor. Ne bileyim çocuklar zarar görebiliyor, insanlar zarar görebiliyor. Buna bir çözüm bulalım. Bu hayvanları sahiplendirelim ya da bunları e, rehabilite edelim. Bunları ne bileyim bir hayvan barınaklarında e, tutalım. İnsanlar da zarar görmesin demek var. Gebersin, ölsün, zehirlensin demek var. Bunun neyini savunursunuz ayol? Bununla yani nasıl Yıldız Tilbe'yi sevebilirsiniz? Yıldız Tilbe'yi beğenebilirsiniz. Dobradır, delikanlıdır, deli doludur. Okey. Ama bu savunulacak bir şey değil arkadaşlar. Bu kelimelerin savunulacak, e, aslında öyle dediydi, böyle dedi deyip kıvırıp Yıldız'ı Til, Yıldız Tilbe'yi haklı çıkaracak bir konu değil arkadaşlar. Zaten Bülent Ersoy'un biliyorsunuz yani artık e, tartışmaya bile mahal yok. E, bir hayvansever olmadığını, hayvanlara bakış açısının zalimce olduğunu, onları onları şey et gibi görüyorlar sadece. Bir kalbinin, bir gözünün olduğunun farkında değiller. Acı çekebileceklerinin, ne bileyim duyguları olduklarının farkında değil bu bunlar yani. Dün çok benciller. Sadece dünya için e, insanların sadece ne bileyim dünya sadece insanların gibi düşünüyorlar. Onlar için yani onların anlamasını beklemiyorum ama lütfen e, hatalı konuşmanın e, savunulacak bir tarafı yok. Kendinize böyle illaki muhalif olmak ya da illaki sevdiğiniz birini savunmak için böyle ne bileyim gardınızı almayın. Bu kelimenin önünün arkasının bir yorum aldım böyle işte önünü arkasını, önünü de okudum arkasını da okudum yani. Saçma sapan bir açıklamaydı. Bunu söylemek istiyorum.
Bir de çok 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 üzüldüğüm konulardan birisi, biliyorsunuz Bergen yine gündemde. Spotify'da bile liste başıymış kadın gene. Yani bakın aradan e, seksen dokuzda öldürülmüş zannedersem. Kaç yıl geçmiş? yirmi, kaç, doksan olsa yirmi, yirmi üç sene geçmiş. Hala star, hala star. Ama bu kadar büyük bir starın al sana haber gibi magazin yaptığını zanneden insanların kalkıp yok uyuşturucu kullanıyordu, yok işte içkiyi çok içerdi, yok kokain içerdi, yok işte erkeklere düşkündü, yok aldatıyordu bilmem. Ya kendini savunamaz bu kadın, ölmüş. Ölmüşün arkasından konuşulmaz. Hem ahlaki değil hem de etik değil. Yani size cevap veremez. Sizin söylediklerinizin doğru olduğunu biz nereden bileceğiz? Yok işte e, Jutes mi, Jates mi neyse bir yerde çıkıyormuş da daha çocukmuş da şey e, Seyhan Soylu. Ya kardeşim çocuksan e, senin e, öyle bir gece kulübünde ne işin var? Asıl onu sorgulamak lazım. İşte ben çocuktum da iyi hatırlıyorum da benim yanımda e, Halis Bey'e küfrederdi de bilmem işte içki içtiğine, kokain içtiğine şahit oldum da. Bunlar söylenmez ya. Çok ayıp. Yani ondan sonra da e, yıkama yağlama yapıyor. Yok sesi güzeldi de şöyle de. Yani hem iyi polis hem kötü polis. Bunu belki de e, hayatta olan biri için yapabilirsiniz. O en azından kendini savunabilir. Ama ölmüş bir insanın arkasından bu denli mahremiyeti konusunda bile fütursuzca Erol Köse, o hele Nurcan Sabur benim çok sevdiğim bir gazetecidir. Ona da yakıştıramıyorum. Yani ölmüş bir insanın arkasından onun özel hayatıyla ilgili bir takım konularda bu kadar derinlemesine konuşulmaz diye düşünüyorum. Bu saygı gereğidir ya. Ahlaksızlık bence, bu magazin değil. Üç kuruşluk magazin e, reytingi alabilmek için ölmüş bir kadını bu kadar yerden yere vurmaya hakkınız yok. İnanın içim sızladı. Hadi diyelim onlar neyse bir derece zaten izlenilmiyor, zaten sevilmiyor. Dikkat çekmek için önlerine gelen her fırsatı değerlendiren insanlar. E bu Gülşen'dir, Aleyna Tilki'ye ne oluyor ayol? İşte sen daha güzel okudun, ben daha, bir de Popstar Mehtap da onların içinde. Ben daha güzel okuyorum, o sen daha güzel okuyorsun. Yani nerede bir reyting görüyorlar, nerede ilgi çeken bir şey görüyorlar, sinekten yağ çıkarır gibi dibine kadar kullanıyorlar. Ve ben de buna çok üzülüyorum. Gerçekten Bergen müzikal anlamda yaptığı müzikle, arabesk müziğiyle insanların kalbinde taht kurmuş bir kadın. Bu kadar örselenmeyi, bu kadar özel hayatıyla eleştirilmeyi, yargılanmayı hak etmediğini düşünüyorum. Kimse mükemmel değil ayrıca da. Onu da söylemek istiyorum. Belki e, bir de orada bir laf etti. Yok pavyon, işte pavyonda çalışıyordu da bilmem. O kızın biri de diyor işte pavyon, işte kaliteli pavyonda çalışıyordu da pavyonun kalitelisi mi olur da işte pavyon pavyondur da işte çirkin çirkin, ben o kelimeleri kullanmak istemiyorum. Ya bakın. İmtihan dünyası ya. Burası bir deneyim dünyası. Bu şekilde nasıl yargılar, kötü konuşursunuz? Hele de Seyhan Soylu gibi bir karakterin bu şekilde konuşması gerçekten ibretlik bir durum. Sanki kendisi dersin ki Kabe'den geldi.
Ayrıca da Bergen pavyonda çalışmış olabilir ama pavyonda çıktı, şarkısını söyledi. O dönemin pavyonları da bunların anlattığı gibi yerler değil yani. Son derece kaliteli. İbrahim Tatlıses'ler de çalıştı. İzzet Yıldızhanlar da çalıştı. Ben kendim de çalıştım Ankara'da. Pavyonlar pavyonlar arkadaşlar. Şarkıcının e, sahnesidir, izleyicileridir, kadındır, erkektir, ailedir fark etmez. Bergen'de çıkmıştır, İzmir'de ne bileyim işte Broadway'dir, Sayonara'dır, Pırlanta'dır. Bunlar çok güzel e, pavyonlardı, gazinolardı yani. A plus gazinolardı. Nasıl ufacık baraka şeklinde barlar var, çok kaliteli barlar varsa pavyonun da kalitesi var tabii ki yani. Orada içinde neyin döndüğü sanatçıyı bağlamaz kardeşim. Sanatçı çıkar şarkısını söyler iner. Ben yıllarca Ankara'da çalıştım. Hepinizden daha delikanlı kadınlar da var ya. Pavyonda çalışanların yemin ediyorum sizden daha kaliteli. İşte öyle acımasız kelimeler kurmazlar. Bir laf vardı, çok hoşuma gitti. Ee, zor koşullar kaliteli insanların çıkmasına neden olur. Konforlu alanlar da kalitesiz insanların oluşmasına neden olur. Gerçekten öyle ya. Sıcak yatağınızda, e, konforlu alanınızda insanlara bok atmak, lekelemek çok kolay. Onun için böyle ağzınıza geleni söylemeyeceksiniz. Çok kızıyorum böyle e, bu tarz açıklamalara ve söylemlere. E, Bergen özel bir kadın, özel bir ses. Kişiliğine, sahne duruşuna, sahne hayatına kimse laf söyleyemez bence. Bir de ölmüş. Geçmiş olsun artık bu saatten sonra tartışmak, onu yaralamaya kalkmak, bel altı vurmak çok çirkin. Hele de bir katili ne olursa olsun savunmak, yok aldattıydı da şöyle yaptıydı da hiçbir şey kardeşim. Beğenmiyor musun, sevmiyor musun? Çeker yoluna gidersin ya. Daha bir de neredeyse onu aklayacak. İşte bizim Türk toplumunda sevince işte e, erkekler eskiden şöyleydi böyleydi. Neredeyse Halis Bey'i aklayacak yani. Olacak iş değil ya, inanamıyorum yani. Bunlar bana çok çirkin ve saçma geliyor. O yüzden de kızıyor. Siz ne düşünüyor? Yorumlara yazıyor. Ay kahvemi içeyim ayol. Çenem düştü. Hmm. Eskiden hiç sevmezdim. Ay bir kahve tiryakisi oldum. Sormayın gitsin. Hmm. Evet. Gelelim bir de yüzü gülenlere. Mesela ee, İrem Derici. Cem Belevi ile dolu dizgin aşkına devam ediyor. Küsmüşlerdi. İbo Show'da dert yanıyordu. Ay öyleydi böyleydi derken <laughs> barışı verdiler. Şimdi Cem Belevi, adam da yakışıklı kız. Yakıştılar ayol. Ee, Allah mutlu etsin. Selin Ciğerci, Gökhan Çıra bir çatırdadılar, ayrıldılar, barıştılar. Ee, bunlar da barışan ünlüler. Seda Sayan, vokalisti Çağlar Ökten ile dolu dizgin aşklarını yaşıyorlar. Biraz yaş farkı var ama olsun ya, Seda Sayan da mutluluğu hak ediyor. Ee, Çok da güzel kadın yani, o yaş farkı da çok göze batmıyor. Çok güzel kadın genç erkeği taşıyabiliyor arkadaşlar. Enteresan bir şekilde çok güzel kadınlar genç erkeği taşıyabiliyor. Erkek de bakarsa kendine yani genç bir kadını taşıyabilir. Birazcık da görsel denklik de önemli diye düşünüyor. Genç ve bekar hanımlara da üzücü bir haber vermek istiyorum. Hacı Sabancı Nazlı Kaya ile yirmi beş Haziran'da Çırağan Sarayı'nda görkemli bir törenle evleniyor. Yine e, camianın zengin e, bir bireyi evlilikle e, bu camiadan çekiliyor. Yani bekarlar üzülecek diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Dolu Dizgin magazin e, bu şekilde. İbrahim Tatlıses'i izliyorum ve İbrahim Tatlıses'i arkadaşlar çok böyle ne bileyim mutsuz görüyorum. Siz de fark ediyor musunuz? Bir mutsuzluk var, bir hüzün var gözünde. Ne oldu, o sevgilisiyle de ayrıldı herhalde, genç manikürcüyle. Ay biz de ne kötüyüz ayol. Herhalde ayrıldı ondan da çünkü hiç haberleri çıkmıyor. Ee, biraz da hırpalandı herhalde bu konuda. Çünkü İbrahim Tatlıses'in de o kadar çok e, hayatında insan var ki, o kadar çok kişi tarafından ister istemez hayatına müdahale var ki artık kontrol, kontrol, kontrol bir yerde insan deliriyor arkadaşlar. Ne yaşarsak yaşayalım, iyi insan olmaya çalışalım. Gerçekten bak, iyi insan olmaya çalışmak bir meziyet. Ne yaparsak, ne yaşarsak yaşayalım. Kimse, e, ne, nasıl diyeyim, kimse mükemmel değil, kimse kusursuz değil, kimse birbirinden üstün değil. Hepimiz bir şey öğrenmeye geliyoruz yaşam süremiz içerisinde dünyaya. Öğrendiklerimizi de en azından doğru şeylerle e, besleyelim. Ne bileyim, can acıtmayalım, kalp kırmayalım. Ee, bir başkasının canını yakmak için sebepsiz yere e, nasıl diyeyim, üzmek için bir şeyler yapmayın. Örnek vermek istiyorum. Asansörde aşağıda işte kar yağmış, koştura koştura köpeğimle gelmişim. Asansörün girişindeyim arkadaşlar. Ondan sonra bir tane kısa boylu bodur bir adam geldi. Ondan sonra ben de tabii sarışın, güzeller güzeli bir kadın, ilgi çekici bir kadın asansör bekliyor köpeğiyle. Sevimsiz adam geldi yanıma, oradaki yazıyı okumadınız mı? Köpeğinizle asansöre binemezsiniz. Yük asansörüyle çıkın falan. Beyefendi dedim, zaten sizinle dedim aynı asansörde yolculuk yapmayı köpeğim de düşünmüyor. Hadi dedim, binin gidin. Ama yasaklı da kardeşim belanı mı arıyorsun? Tamam, seninle binmiyoruz asansöre. Sen kendin bin asansöre, çık evine. Daha niye uzatıyorsun? Aa, oturmuş adam yok işte öyleydi de yok böyleydi de. İşte böyle insanlara kardeşim yani gel de tahammül et.
İçgüzarlık yapıyor. Kendi kendine işte orada, yani laf olsun torba da olsun. Hayvan sevmeyenleri sevmiyorum. Gene bu konuya nereden geldik bilmiyorum ama hayvanlara şefkat duymayan, sevgiyle bakmayan, paşa ki çok sevimli ve küçük bir hayvan. Hani pitbull, pit, pitbull, pitbull olur, tehlikeli bir hayvan olur, saldırgan bir hayvan olur da sen buna dersin ki kardeşim git yük asansörüne bin, ben korkuyorum veya seninle binmek istemiyorum. Zaten biz de seninle binmeyi tercih etmemişiz. Sen kendin tek başına bineceksin. Daha oradan bana çatata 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 laf yetiştiriyor. Yani insanlar kötü olmuş, kalp kırmayı, incitmeyi çok seviyorlar. Herkesin hayvanları sevmesini beklemiyorum. Bu bir Bu bir bakış açısıdır, bir kalitedir. Dikkat edin, kaliteli insanlar hayvansever. Çünkü ruhları gelişmiştir. Ee, sevgi anlayışları gelişmiştir. Bir üst leveldedir bence hayvanseverler. Ben öyle bakıyorum. Hayvan sevmeyenler de daha ilkel, daha alt seviyede insanlar. Küçümsemek için söylemiyorum, maalesef öyle. İlkeller. Dünyayı kendi etraflarında dönen bir obje olarak görüyorlar ve kendilerini her şeyden üstün zannediyorlar. Maalesef. O yüzden eee, nerede bir hayvansever görsem gözünden anlıyorum, bakışlarından anlıyorum. Eee, hayvanlara sevgiyle bakan insanlara da sevgiyle bakar. Ama hayvanlara, doğaya kötü bakan her şeye kötü bakar. O yüzden kalbinizde neyi beslerseniz onu büyütürsünüz. Sevgiyi beslerseniz sevgiyi büyütürsünüz. Lütfen haset, fesat düşüncelerden kendinizi arındırın dedikten sonra bugünlük benden bu kadar. Bir başka videoda görüşene dek Allah'a ısmarladık. Likelamayı, abone olmayı unutmuyorsunuz. Bugünkü keyifli sohbet, keyifli sohbetimiz buraya kadardı. Hoşça kalın, mutlu kalın.